İşte karşınızda yeni yüzüyle, yeni görüntüsüyle yerli traktörümüz Erkunt. Traktörmetre programında az sonra yeni imajıyla Kudret yüz beş E artı modelini inceleyeceğiz. iki bin dört yılında traktör üretimine başlayan, bu maceraya başlayan Erkunt markası ilk modelini beş yıl boyunca aynı tasarımla beraber sürdürdü. beş yılın ardından artık iç yapıdaki güzel yapının biraz daha dışa yansımasını isteyen Erkunt yetkilileri yeni bir tasarım üzerinde çalışarak iki bin dokuz yılında Erkunt traktörün gerçekten en beğenilen modelini ikinci neslini oluşturdular ve iki bin dokuz yılından beri de yedi yıl boyunca bu tasarımı hiç değiştirmeden kullandılar. Günümüze geldiğimizde yanımızda duran bu yeni makyajlı traktörü yaptılar. Bu da artık modern bir zamana uygun olarak tasarlanmış bu kaput tasarımını siz değerli Türk çiftçileriyle buluşturdular. Dilerseniz bu güzel tasarımı hemen incelemeye başlayalım ve size bunun özelliklerini detaylı bir şekilde anlatalım. Gerçekten traktörün, e, şu anda ikinci neslinin makyajlanmış halini görüyoruz ve bu makyajda da öne çıkan özellikler, e, benim de en çok beğendiğim burada en dikkat çekici led farların, e, gözüküyor olması. Buna gündüz farı da diyorlar aynı zamanda, güvenliği de arttırıcı ve, e, otomobillerde de oldukça, e, yaygın olan bir özellik aslında. Traktöre uygulamasını da ilk defa görmüş olduk böylece. Hakikaten çok hoş gözüktüğünü ifade edebiliriz. Aynı zamanda Erkunt'un ikinci neslinde gördüğümüz dört adet far burada ikiye indirilmiş, e, birleştirilmiş farlar ve farın üst tarafında da, e, şahsen çok beğendiğim, e, parlak bir şerit çok güzel, e, gösteriyor hakikaten. Kaputta yine tasarım olarak baktığımızda ızgaraların genişletildiğini görebiliyoruz. E, ızgaralara baktığımızda üst tarafa da eklenmiş ve yan taraflarda da köpek balığı sırtını, e, andıran bir, e, tasarım yapılmış. Hakikaten traktöre çok güzel bir hava katıyor.
Izgaraların arttırılmış olması da bu güçlü motorun soğutulmasında çok önemli hakikaten. İyi bir nefes alabilen motor daha performansla çalıştığını her programda mutlaka vurguluyoruz. Burada da dikkat çekici, diğer Erkunt modellerinden farklı olarak üst tarafa doğru yayılan bir ızgara ve yan taraflarda e, hoş gözüken bir eklenti var diyelim buna. Yine dikkat çekici tasarım özelliklerinden biri de buraya e, bir nişangah koyulmuş. Bu da yine köpek balığı sırtını hatırlatan bir e, temsil ediyor aslında, öyle diyelim. Bu da yine bir hiza gerektiğinde, örneğin e, sürüm yapıyoruz, operatörün işini de kolaylaştıran bir özelliği de var diye ifade edebiliriz. Tasarımından devam edelim. Burada her Erkunt traktöründe gördüğünüz bir nazar boncuğu var aslında. Bu da e, kadın bir yöneticinin inceliği diyebiliriz bunun içinde. Mutlaka her Erkunt traktörde bu nazar boncuğu fabrika çıkışında traktöre takılarak çiftçilere teslim edilir diye söyleyelim. Tasarımına yine bakacak olursak kaput tasarımın ana hatları değişmemiş fakat e, led farlar, işte buradaki e, parlak şerit veya üzerin, üze, e, üst taraftaki ızgara gibi özellikler harika bir hava katmış traktöre ve oldukça modern çizgilere ulaştırmış diyebiliriz bunun için. E, traktörün iç tarafında da tabii ki birkaç değişiklik var. Onu kabin içerisine geçtiğimde sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz gördüğümüz özellikleri anlatmaya devam edelim. Traktörün ön tarafında otuz kilogramdan toplam on tane ağırlık gözümüze çarpıyor. Bu da üç yüz kilogram demek. yüz seksen kilogram da bu ağırlıkların takıldığı e, bölüm diyelim. Toplamda dört yüz seksen kilogram bir ön ağırlık var diyebiliriz aslında. Traktörün arka tarafında da ağırlıklar var. Yani arka tekerleklerinde de ağırlıklar var. Onları da yan tarafta sizlerle paylaşacağım. E, ağırlıkların takıldığı bölümün arkasına doğru aslında hoşuma giden bir özellik var. Hemen onu söyleyeyim. Traktörlerin tekerleğinin dönüşü sırasında çarpmaması için burası oval bir şekilde tasarlanmış. Bu da güzel düşünülmüş bir özellik. Lastik seçeneklerinden bahsedecek olursak da şu anda mevcut radyal lastiklerin iki seçeneği var. Dar ve geniş olarak çiftçilerimize sunuluyor diyelim. Yine ön tarafta bakacak olursak üst tarafta iki adet çalışma lambası görüyoruz ve yan taraflara doğru da çizileri daha rahat görebilmemiz için veya gece çalışıyorsak etrafımızı daha rahat görebilmemiz için hareket edebilen, yönü ayarlanabilen yan çalışma lambaları da dikkat çekici özelliklerden biri. Dilerseniz kaputu açalım ve biraz da motordan bahsedelim.
Kudret yüz beş E artı modelinde Erkunt traktörün çoğu modelinde olduğu gibi Perkins motor kullanılıyor. Motorun özelliklerinden biraz bahsedelim. dört silindirli, toplamda dört bin dört yüz santimetre küp motor hacmine sahip. Bu motor yüz iki nokta beş beygir güç üretebiliyor ve aynı zamanda dört yüz beş Newton metre maksimum torka ulaşabiliyor. Ee, görebildiğimiz motor elemanlarından bahsetmek gerekirse, motorun ön tarafına doğru akü konumlandırılmış. Aküyü gerekmediği zamanlarda, örneğin e, sezon sezon kullanıyorsak devreden çıkartıp akünün ömründen de aslında tasarruf etmiş sayılıyoruz. Akünün konumu bakımını kolayca yapabileceğimiz şekilde tasarlanmış. Hemen onun üst tarafında hava filtresini görüyoruz. Hava filtresinin hava girişleri santrifüj etkiden dolayı içeriye tortuları alırken döndürerek bunu iç duvarlara yansıtarak buradan alta doğru inmesini ve şuradaki yumuşak dokunun açıklığından da bunlara alta dökülmesini sağlıyor. Bu ön bir etkiyle e, partiküllerin dışarı atılmasını sağlıyor. İç tarafta ne var? İç tarafta da e, kuru tip filtre var. Bundan da iki adet var. Bir tanesi bu bölümde, bir tanesi daha iç tarafta. İki adet filtreyle de gerçekten iyi bir e, temizlik yapılıyor diyebiliriz. Aynı zamanda hava filtresinde bir tıkanma söz konusu olduğunda operatörü uyaran gösterge panelinde bir ikaz lambası da sürücüye bunun tıkandığını ve değiştirilmesi gerektiğini ifade edebiliyor. Arka tarafa doğru devam etmek gerekirse burada intercooler'ın soğutucu bölümünü görüyoruz. Tabii ki unuttuk söylemeyi ama motorda intercooler var. Onun da soğutucu bölümü burada. Hemen arka tarafa doğru da radyatör soğutucusunu görmek mümkün. Bu traktörde güzel bir özellik. Normalde genelde traktörlerde hemen intercooler'ın arkasında klimanın soğutucu bölümünü görürüz. Burada klimanın traktörün üst tarafına konumlandırıldığını görüyoruz. Soğutucu bölümde de e, dolayısıyla ondan oluşacak ekstra ısıyı motora iletmemiş oluyoruz. Üst taraftan bunun e, hava girişlerini veya filtre sistemini üst taraftan yapıyoruz. Bu da önemli bir özellik aslında. Arka tarafa doğru devam edecek olursak burada hava kompresörünün motorunu görüyoruz. Hava kompresörü de bu traktörde önemli özelliklerden biri. Hava kompresörünü iki şekilde kullanabiliyoruz. Bir tanesini kabin içerisinden çıkışını alarak yine kabin içi temizliği, üstümüzün başımızın temizliği olabilir. Oralarda kullanabiliriz. Bir tanesi de e, asıl tüp yan tarafta, traktörün sağ tarafında. Oradan da bir hortum vasıtasıyla çıkış alarak yine e, lastiklerin havasının basma noktasında veya traktörün üstünde herhangi bir şey temizleyeceksek buradan hava çıkışlarını sağlayabiliyoruz diyelim.
Motorun yan tarafına doğru geçecek olursak oradaki birkaç özellikten de bahsedelim. Motorun yanlarında e, koruyucu kapaklar görüyoruz. Bunu birçok traktörde rastlamak mümkün değil. Bu da eğer e, tozlu, kirli, çamurlu ortamlarda çalışıyorsak motor elemanlarına bir pisliğin bulaşmasını engelleyici bir tedbir diyelim aslında. Yine yan tarafta gözümüze çarpan yağ dolum yeri, yağ seviyesini kontrol ettiğimiz çubuğa da motorun sol tarafından ulaşabiliyoruz. Yine motorun sol tarafında gözlemleyebildiğimiz yakıt filtresi var. Yakıt filtresinin içerisinde şöyle bir özellik var. Örneğin hava çok soğuk veya çok sıcak, aşırı sıcaklık farkı olan bölgelerde yoğunlaşmadan kaynaklı yakıt içerisine su birikebiliyor. Böyle bir şey oluştuğunda yine operatörü uyaran bir sistem var. Gösterge panelinde bir ikaz çıkarak böyle bir durumun oluştuğunu veya filtrenin değişmesi gerektiğinde ikaz edebiliyor. Bu da güzel düşünülmüş bir sistem. Yine motorun sol tarafına doğru yakıt girişini yaptığımız bölümü görüyoruz. Yine ergonomik bir şekilde yakıtı doldurabildiğimiz bir yapısı var. Kapasiteden bahsetmek gerekirse de yüz on litrelik bir depo kapasitesi bize uzun saatler boyunca çalışmaya imkan verebilecek bir kapasite aslında. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Dilerseniz şimdi traktörün arka tarafına doğru geçelim ve oradaki özellikleri sizlerle paylaşalım. Evet, traktörün arka tarafındaki özellikleri sizlerle paylaşalım. Fakat ondan önce atlamamamız gereken bir iki nokta var. Onlardan bahsetmek istiyorum hemen. Öncelikle traktörün ağırlığından bahsedeyim. Tam dört bin yüz yirmi kilogramlık bir ağırlığa sahip. Bu da e, oldukça yere iyi basan bir traktör anlamına geliyor ve patinaja düşmeden çekiş gücünü toprağa aktarabildiği anlamına geliyor. E, aynı zamanda lastiğin iz genişliklerinden de bahsedelim. Yapılan tarımın içeriğine uygun olarak bu iz genişliği bin beş yüz milimetreden bin dokuz yüz milimetreye kadar genişletilebiliyor. E, şundan da bahsedelim. Dingiller arası mesafe de yine traktörün yere iyi basmasını e, ölçümleyebileceğiniz bir mesafedir. Bu da tam iki bin üç yüz yirmi yedi milimetre olarak bu traktörde veriliyor. Söyleyeceğimiz bir nokta daha kaldı. O da arka tekerleklerdeki ağırlıklar. Ön tarafta söyleyeceğimizi ifade etmiştik. elli çarpı üç sağ tekerde, elli çarpı üç sol tekerde toplamda üç yüz kilogramlık ağırlık bu traktörün daha da iyi yere basmasını, daha da iyi çekiş gücünü toprağa iletmesini sağlıyor diyelim. Ve hemen traktörün arka bölümünü sizlerle paylaşalım. Burada en dikkat çekici özellik tabii ki hidrolik kaldırma kapasitesi. üç bin dört yüz kilogramlık bir hidrolik kaldırma kapasitesi bu traktörde sağlanabiliyor. Hemen şöyle döneyim, dikkat çekici noktaları sizlerle paylaşayım.
Özellikle ekipmana bağlantı noktasında dikkatinizi çekmiştir. Kurt ağzı şeklinde ekipmanı kavrayabilen, kolaylıkla kavrayabilen ve işinizi hızlandırabilen bir bağlantı noktası var. Hem orta kolda hem de yan kollarda bunu gözlemleyebiliyoruz. Oldukça pratik bir çözüm. Hemen e, orta kol demişken hidrolik olduğu yine dikkatinizi çekmiştir. Hidrolik orta kol. E, buradan iki tane hidrolik çıkışını orta kola bağlıyoruz. Toplamda da altı adet hidrolik çıkışımız var. Hemen e, mavi renkli o hidrolik çıkışlarının yanına doğru gelecek olursak elektrik soketi. Hemen onun yan tarafında da hava takviyeli römork freni gözlemleyebiliyoruz. Bunun e, hortumu da traktörün içerisinde, hemen burada kırmızı kapaklı yere bunu takarak römorka bağlantı yapabiliyoruz. Önemli bir özellik. Birkaç nokta daha var anlatmamız gereken. Burada alt çekiyi, üst çekiyi ve kuyruk milini gözlemleyebiliyoruz. Asansör tip çeki sehpası da bu traktörde mevcut. Ee, ve orta kolla ilgili önemli bir detayı da yine paylaşmak istiyorum sizinle. Orta kol bildiğiniz gibi bu traktörde hassasiyeti ileten bir e, unsur ve bunun da üç adet bağlantı noktasını gözlemliyoruz şu anda ve orta noktaya takılı. Modelden modele ve traktör markasından traktör markasına değişebilen ağır işlerde ve hafif işlerde kullanılan ayarlar söz konusu. Bu traktördekinden bahsedelim. Ee, ağır işler üst tarafta, hafif işler ise alt tarafta. Bunun nedeni hafif işlerde hassasiyetin daha çok aktarılıyor olması, ağır işlerde de hassasiyetin daha az iletilmesi gerektiğinden dolayı bu şekilde kullanılıyor. Bu detaylar çok önemli çünkü traktörün doğru bir şekilde kullanılması hem yakıt tasarrufu hem de motorun e, aslında ömrünü uzatan hem de motorun performanslı çalışmasını sağlayan özellikler bunlar. Eğer siz doğru bir hassasiyet iletimi yapmazsanız daha fazla yakıt sarfiyatı yapacaksınız ve motorun daha çok zorlanmasına neden olacaksınız. Dolayısıyla bu noktalar gerçekten her kullanıcı için önemli. Bunu mutlaka aldığınız traktörün modeline ve markasına göre yetkililerden doğru kullanımını öğrenin diye tavsiye ediyoruz. Yine traktörün arkasında anlatmamız gereken, burada ek pistonlarla tabii ki üç bin dört yüz kilogramlık bir hidrolik kaldırma kapasitesi var. Bu ek pistonların da e, bu kapasitede yardımı var mutlaka. Yine dikkatimizi çeken e, kabin süspansiyon takozları da buradan gözlemlenebiliyor. İşte tarladaki e, zorlu koşullar olsun, titreşimler olsun, operatöre daha az iletilerek konforlu bir sürüş sağlanıyor. Yine gözlemleyebildiğimiz burada ön ve arka silecek suyunun olduğu e, su deposu diyelim buna. Ve burada iki tane motor var. Hem ön hem de arka e, sileceğin suyu buradan sağlanmış oluyor. Ekipmanı arka camdan hakim olduğumuz için oranın e, sürekli temiz kalmasını sağlıyor ve operatörü daha az uğraştırıyor aslında. Yine arka tarafta önemli bir detay da e, kimi traktörde bu düğmelerle otomatik kontrol de edilebiliyor. Burada mekanik bir kontrol sistemi var. Yan kolların aşağı yukarı hareketini Burada bulunan e, sarı göstergeli kolu çevirerek de istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Son olarak arka tarafta gözlemleyebildiğimiz sol arkada tepe lambası ve iki adet çalışma lambası da gece koşullarında eğer çalışıyorsak, e, bu traktör güçlü bir traktör ve geniş ekipmanlar tarafından e, iş yapılıyor. Dolayısıyla geniş bir aydınlatma sahası lazım. Bunu da iki adet çalışma lambasıyla en uygun şekilde ayarlayabiliyoruz. Böylece traktörün arka tarafında anlatılabilecek özellikleri sizlerle paylaşmış olduk. Şimdi dilerseniz kabinin içerisine geçelim ve bakalım orada ne gibi yeni özellikler ve mevcut özellikler varmış, onları sizlerle paylaşalım. Evet sevgili seyirciler, kabinin içerisine bindiğiniz andan itibaren geniş, konforlu ve e, sade bir, ferah bir kabin sizleri karşılıyor. İlk dikkatimizi çeken nokta bu oldu. Hemen operatörün ulaşabildiği özelliklerden anlatmaya başlayalım. Yeni, bu senenin içerisinde yapılan yeniliklerden, değişikliklerden birkaçı da kabin içerisinde mevcut. Onlardan da bahsedelim. Öncelikle bu gövde komple değişmiş, daha az yer kaplayan, daha ferah bir ortam sağlayan e, kompakt bir hale getirilmiş. Yapılan değişikliklerden biri de sinyal ve e, farları devreye soktuğumuz ve kornanın da bulunduğu bu kol direksiyona adapte edilmiş. Siz buradan ayarlamaları yaptığınızda bu kolu çevirerek yükseklik ayarını da yapabiliyorsunuz. Direksiyonla beraber hareket ediyor. Dolayısıyla ergonomik bir şekilde buna ulaşma imkanı veriyor. Aynı zamanda ileri geri ayarını da direksiyonun sol alt tarafında bulunan noktadan istediğimiz şekilde geniş bir aralıkta ayarlama şansımız var. Dediğimiz gibi bu kol direksiyonla beraber hareket ettiği için ergonomik bir kullanım şansı sunuyor bizlere. Direksiyonun sağ alt tarafında el gazına ulaşabiliyoruz. Hemen onun yanına doğru kontak anahtarı mevcut. Eski modellerde daha alt tarafta gömülü vaziyetteydi. Sağ tarafa getirilmiş vaziyette şu anda. Sol tarafta da yine bu e, gövdede gördüğümüz çakmak girişini gözlemleyebiliyoruz. E, direksiyonla beraber gösterge e, paneli de yine ergonomik bir şekilde, iyi bir şekilde gözlemleyebileceğimiz hale getirilmiş. İkaz lambaları, işte dört çekerin devreye sokulduğundaki birkaç ikaz lambası da gösterge paneline taşınmış. Gerçekten göz attığımızda bütün e, uyarıları bağımsız bir şekilde görebileceğimiz bir tasarımı var. Net bir şekilde belli oluyor. Gösterge panelinden devam etmek gerekirse sol tarafta hararet göstergesini gözlemleyebiliyoruz. Ortada bizler için önemli olan devir göstergesi var.
Devir göstergesi neden önemli? Hem kuyruk mili seçeneklerinde devir bizim için çok önemli. Hem de maksimum çeki gücünü elde ettiğimiz maksimum torku, yani dört yüz beş Newton metre torku biz bin dört yüz devir bölü dakikada bu traktör için elde ediyoruz. Yani en performanslı çeki gücünü elde edebileceğimiz, en uygun yakıtı yakabileceğimiz bin dört yüz devir bölü dakika bizler için çok önemli. Anlatmaya devam edelim. Hemen, e, sağ tarafına geçelim. Operatörün sağında dört ana vitesimiz, üç tane de takviye vitesimiz konumlandırılmış. Takviye vitesler biraz daha alt tarafta. E, dört ana vites, üç de takviye vitesten toplamda on iki vites elde ediyoruz. on iki ileri ve on iki geri vites seçeneği bu traktör için mevcut. Geri vites dedik. E, ileri geri vitesin kontrolü de operatörün sol tarafındaki vites tarafından gerçekleştirilebiliyor. Sağ taraftan devam etmek istiyorum. Burada gerçekten sade bir yapı gözümüze çarpıyor. Dijital bir şekilde tepe lambasını, e, dörtlüleri, ön aydınlatmaları, e, arka çalışma lambalarını devreye sokabildiğimiz, yine silecekleri ve silecek suyunu kontrol ettiğimiz, aynı zamanda hangisini kontrol ediyorsak burada traktör, e, modeli diyelim, traktör çiziminin üzerinde de ışıkları yakarak hangisini kontrol ettiğimizi daha rahat anlamamızı sağlayan diyagram yapmışlar. Bu da gerçekten güzel olmuş diyelim. Çok sade bir tasarım var, hem de dijital olması kullanıcı açısından da önemli. Ee, hemen sağ taraftan devam ediyorum. Derinlik ayarını yapabildiğimiz ve hidrolik hassasiyeti buradan ayarladığımız kollar mevcut. Bunlarla ilgili her programda hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Yine yapalım. Ee, burada sarı kol derinlik ayarını yaptığımız kol. Bunu, e, tarlaya sürüm yapmadan önce ayarlıyoruz ve, e, bunu bir daha değiştirmiyoruz. Buradaki hassasiyet ayarını da yine, e, başlarken bir kez yapıyoruz. Daha sonrasında değiştirmiyoruz. Sadece, e, eğer ekipman çok fazla kasarsa bunu biraz gevşetme şansımız olabilir. Burada üç adet hidrolik, e, çıkışı kontrol ettiğimiz kollar da burada mevcut. Gerçekten operatörün sağ tarafında kolaylıkla ulaşabileceği şekilde tasarlanmış. Burada ergonomi devreye giriyor tabii ki. Sürüş sırasında sağdan biz ekipmana hakim olduğumuz için sağ taraftaki bütün kullanımlara rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Burada ışıkları devreye soktuğumuz sade bir, e, panelin hemen yanında bir tuş görüyoruz. Bu nedir? Otomatik, e, hidrolik kolları otomatik kaldırma sistemi diyelim bunun için. O K S olarak kısaltmışlar. E, bu tuşta biz şimdi derinliği ayarladık. Yine hassasiyeti ayarladık. Ekipmanı bir kere ayarladıktan sonra sıra sonuna geldiğimizde ekipmanı havaya kaldırmak gerekiyor. Ayarlarımızı hiç bozmadan bu tuşa basarak ekipmanı kaldırıyoruz. Tekrar sıraya girdiğimizde yine bu tuşa basarak ekipmanı ayarladığımız derinlik ve hassasiyette kullanmaya devam ediyoruz diyelim. Bu da yine pratik bir şekilde ulaşabileceğimiz bir noktaya konumlandırılmış. Hemen sağ taraftan devam etmek istiyorum.
Sağda ve solda iki adet kelebek camı var. Bunlar da yine geniş bir şekilde açılarak uygun bir temiz hava akışını sağlıyor. Aslında operatörün bunlara da çok ihtiyacı kalmıyor çünkü e, kabinde çok güzel bir klima mevcut. Dışarıdan hava girişini alabilen, aynı zamanda dışarıdan hava girişini kesip havayı içeride dolaştırabilen bir özelliği var. Klima aynı zamanda dijital. Bu da operatörün sol tarafında kontrol edilebiliyor. Dijital klima ne gibi avantajlar sağlamış? Gerçekten kabinde konforu arttırıcı bir detay. E, biz istediğimiz sıcaklığa ulaştığımızda e, ısıtmayı ya da soğutmayı kesebiliyor. Yine o sıcaklığın altına ya da üstüne çıktığında, istediğimiz değer değiştiğinde tekrar devreye giriyor. Bu da ekstra bir güç harcamasına neden olmuyor. Güzel düşünülmüş bir özellik. Klimanın filtresi de, soğutucu bölümleri de traktörün kabininin üst tarafına konumlandırılmış. Hava çıkışlarına bakmak gerekirse iki adet önde, sağda solda ve arka tarafta da iki adet klima çıkışını gözlemleyebiliyoruz. Toplamda altı tane hava çıkışı var. Dediğimiz gibi dijital klima iklimlendirmeyi çok güzel bir şekilde yapabiliyor. Hem de klima ile ilgili vurgulamak istediğim bir nokta daha var. Özellikle bu e, yeni tasarımda e, geliştirilen bir sistem. Daha çok tropi-, tropikal bölgelerde çalışmaya imkan sağlayacak bir e, özellik katmışlar diyelim. Gerçekten çok sıcak bölgelerde dahi performanslı bir şekilde çalışma imkanı veren bir klima ve iyileştirilmiş bir klima var diyebiliriz bu kabinde. Şimdi sol taraftan devam edelim. Burada ileri geri vites seçeneğini olduğunu söyledik. Burada kuyruk milini devreye sokabildiğimiz sarı bir kol. Hemen onun yanında da el frenini gözlemleyebiliyoruz. Konfor detaylarından bahsetmedik. Hemen onlardan da bahsetmek istiyorum. Sürücü koltuğunun ayarlarına gelelim hemen. Alt tarafta bir kol vasıtasıyla komple ileri geri hareket edebiliyoruz. Yine uygun bir şekilde her operatör kendine göre ayarlıyor. Burada bir beyaz kol görüyoruz. Bunu çevirdiğimizde operatörün ağırlığına göre e, koltuğun yaylanma sertliğini ayarlıyoruz. Aynı zamanda aşağı yukarı mesafeyi de bu sertliğe bağlı olarak ayarlamış oluyoruz. Yaslanma yerinin de bir ayarı söz konusu. Bu da operatörün sol tarafındaki tuşla beraber oluyor. İstediğiniz gibi geriye kadar yatabiliyorsunuz ya da bunu dik pozisyona alabiliyorsunuz. Ayarlar bununla da bitmiyor. Yaslandığımız yerin yukarı doğru kalkabildiğini de gözlemleyebiliyoruz. Bu da yine traktörlerde aranılan özelliklerden biri gerçekten.